İçerime girdim, seni araram. Ömrümün meleği, gözümün feri. Bilmez misin kalpte yara sararam? Eğer gördün ise durma gel beri. Eğer gördün ise durma gel beri. Dünya bir imtihan, ahiret mekan. Oku Kur'an elde, sen bir ona kan. Uğrunda kendini pişirip de yan. Bu cihan bu işin uğraşta yeri. Bu cihan bu işin uğraşta yeri. Sevdaya gerektir can ile canan. Yar kalbinde yaşa, orada sınan. Ol aşkın uğruna nar gibi yanan. Budur ecem ömrün kerem seferi. Budur ecem ömrün kerem seferi. Hak'tan kelamı al, çok söz arama. Mevlam seni yükler benim darama. Dermanı sendedir, dön bak yarama. Çağrımda yetişi çevirme geri. Çağrımda yetişi çevirme geri. İsmail'em döndüm hakta yoldaşa. Ömür mektep yeri, sen öyle yaşa. Eğer bilmez isen vur başı taşa. Kalbini yoluna etmesen eri. Kalbini yoluna etmesen eri. Dünya bir imtihan, ahiret mekan. Oku Kur'an elde, sen bir ona kan. Uğrunda kendini pişirip de yan. Bu cihan bu işin uğraşta yeri. Bu cihan bu işin uğraşta yeri.